Herkese merhabalar. Bu hafta sonu Allah nasip ederse üniversite sınavları yapılacak. Üniversite sınavı diğer sınavlardan farklı olarak bir kişinin gelecekte hangi meslekte sahip olacağını belirleyen bir sınav olduğu için üniversite sınavına girenler de diğer sınavlara oranla daha çok stres, kaygı ve heyecan yaşarlar. Ama siz de takdir edersiniz ki biz ne kadar stres yönetimini becerebilirsek, kaygımızı yönetip sakin kalabilirsek sınavdaki başarı oranımız da o denli fazla olur. Şimdi sınava girmeden önce kendinize şu soruyu sorun. Ben bu sınavda başarılı olmak istiyorum. Ancak benim başarı tanımım kime göre, neye göre? Eğer siz mükemmelliyetçi bir ailenin içinde büyüdüyseniz, aileniz daha ilkokul çağından bu yaşınıza gelinceye kadar sürekli size okulda dereceye girmelisin, sınıfın birincisi olmalısın diye baskı yaptıysa veya aileniz sürekli sizi başka çocuklarla kıyaslıyorsa veya aileniz sizi kendilerinin gerçekleştiremediği hayali gerçekleştirmeniz için baskılıyorsa, aileniz sizin yanınızda, siz üniversite sınavına hazırlanırken sizin kapasitenizden, alanınızdan çok farklı bir üniversiteden bahsederek benim çocuğum mutlaka bu üniversiteyi kazanmalıdır, başkasına ihtimal bile vermiyorum diyerek sizi baskılıyorsa muhtemelen sizdeki başarı isteği dış odaklı, çevrenizdekilerin gözünde başarılı görünmek için istenen bir başarı. Bu ortamda baskılanarak çalışıldığı takdirde bu ortam insanı çok yıpratır. Baskılar, aşırı baskı, aşırı kaygı yaratır. Aşırı kaygı ise insanı başarısızlığa sevk eder. Peki gerçekte olması gereken bir insanın kendi gözünde kendini başarılı olarak görmesidir. Bir insan kendi iç dünyasında kendini takdir edebilmesidir. Bir insan kendini kendiyle kıyaslayabilmesidir. Kendine dönüp ben şu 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 sınavlarda başarılı oldum, bu sınava da girip başaracağım diye kendine güvenmesi, coşkuyla bu sınava girmesidir. Bir de bu sınava girecek olanlar sınavda sanki hayattaki tek sınavmış gibi anlamlandırmayın. Hayatınızın merkezine almayın. Bakın, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman bu dünya hayatının sınavdan ibaret olduğuna dair birçok ayet-i kerime vardır. Yani bizim hayatımızın her alanında sınav veririz. Ve biz bu sınavlara bazen hazırlanmadan da gireriz. Bu girdiğiniz sınav hayattaki sınavlardan sadece birisi. Üstelik hazırlanarak giriyorsunuz. Onun için çok fazla anlam yüklemeyin ama çok basite de almayın. Elinizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra Allah'a tevekkül edin. Hayatımızdaki bütün sınavlarda başarılı olmak temennisiyle.